ÖTV zamlar hiç önemli değil. Tabii ki bunun her zaman karşılığı olacak. Şöyle bir iki ay sıkıntı çekeceğiz. Ondan sonra her şey güzel olacak. Rahatlayacağız. Yani her şeyin bir şeyi vardır. Sıkıntı yok. Hallolacak. Her şey yolunda gidecek.
Olacak.
Dolar, molar sıkıntı yok.
Düzeleceğiz diyorsunuz.
Düzeleceğiz, düzeleceğiz. Bu her sene böyle. Geçmişe dön, geçmişe dön yine öyle.
Peki nasıl düzeleceğiz?
Nasıl düzelecek?
Ne yapacağız?
Ya bu dolar hep böyle yükselecek. Tamam ama enflasyon da yükselecek. Maaşlar da yükselecek. Kimse aç kalmayacak yani.
Ama paramızın değeri kalmadı.
Paranın değeri kalmadı. En fazla para birimi değişir. Sıkıntı olmaz.
Para birimi değişir.
Tabii canım.
Peki.
İnsanlar, yeni nesil insanlar, yeni akıllar, herkes var yani ya. Bu ülkede herkes var. Biz varız, gençler var. Şuraya eleman aranıyor diyor.
Abi işim gücüm de var, tamam mı?
Ya öyle bir şey yok. Çalışmıyor ya.
Altındaki arabayla gezebiliyor musun?
Altındaki arabayla mı?
Aynen. Gelen zamlardan sonra altındaki arabaya gezebiliyor musun?
Niye? Herkes geziyor. Bak şurada bir sürü.
Herkes geziyor bak. Herkesin altındaki arabaya bak.
Ya altındaki arabaya bak işte. Bak benim arabam yok.
Bakıyorum ben.
Bir dakika, benim arabam yok. Ben şikayetçi miyim?
Benim arabam var. Benim arabam var.
Ben şikayetçi miyim?
Tamam, benim arabam var diyelim.
O zaman sat kardeşim arabanı. Başka bir araba al.
Niye
Satacağım abi zaten böyle giderse.
Mecbur satacaksın.
Yani böyle giderse zaten ekonomiyi boş ver.
Ya o zaman satma.
Ekonomi diye bir şey kalmadı zaten.
Hayır hayır, o zaman satma kardeşim.
Dolar olmuş 26 milyon. Eskiden doların tam.
Ya 26 lira olsun, sen şimdi onu bari etme. Bir şey diyeceğim sana.
Sen TL artık bir şey alabiliyor musun?
Altında araban var mı?
Var. Var.
Altında araban var mı? Ne güzel işte. Daha ne istiyorsun sen?
Ne güzel. Ama süremedikten sonra ne işe yarıyor?
Sürmedikten sonra.
Tabii ki de.
Kardeşim iş yap o zaman. Altında arabası olan insanın arkasında işi olacak.
Çalışıyorum. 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 Günlük 1000 lira alıyorum bak.
E o zaman sıkıntı.
Günlük 1000 lira alıyorum.
E tamam, günlük mü?
Değeri kalmadı artık. 1000 liranın değeri kalmadı.
Ben günlük ne kadar alıyorum?
Kaç para alıyorsun?
350 TL bile almıyorum belki ha bak.
Evini geçindirebiliyor musun? Kiranı ödeyebiliyor musun?
Geçindiriyorum, rahat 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 geçindiriyorum.
Kaç para? Ayda kaç para yapıyor?
Ya ayda bak ben sana bir şey söyleyeyim.
12 bin, 12 bin, 12 bin lira alıyorsun değil mi? 12 bin lira.
Aynen öyle, asgari ücret 12.000 lira. Ha 12.500.
12 bin lira. 5 bin lira diyelim kiran diyelim, tamam mı?
Asgari ücret ne kadar?
12, 11 buçuk.
11.500. Ben 12,5 lira maaş alıyorum.
Ben ekmeği, bak ben dinliyorum.
Beni dinle, beni dinle, beni.
He.
12,5 lira maaş alıyorum, tamam mı?
Tamam, tamam.
Bak. Kira ödüyor muyum? Kira da ödüyorum.
Evet.
Sıkıntı yok. Maaşım 20 milyara falan geliyor. Bak açık konuşuyorum.
Tamam. Ne güzel işte, bak ne güzel.
Ek gelir. Tamam mı? Tek çalışıyorum. Ailem evde. Devlete başvurdum. Ben tek çalışıyorum diye ayda 2,5 lira da yardım ediyor mu bana kardeşim?
Etsin.
Devletimiz.
Tamam.
Dur. Ben geçiniyor muyum? Geçiniyorum. Evde aç kalan var mı? Yok.
Tamam.
E tamam benim. Şimdi ben hayal edeceğim. Ben böyle son model araba alacağım. Öyle bir şey yok kardeşim.
Niye insanlar son model arabayla geziyor, sen gezmiyorsun?
Hayır. Ben son model arabayla niye nasıl gezeceğim ya?
Niye gezmiyorsun? Sen çocuğunun geleceğini hırsızlıkla bir yere gelinseydi zaten Erdoğan en başta kazanırdı, tamam mı?
Nasıl gezeceğim? Hırsızlık mı yapacağım? Ya kardeşim. Bak güzel kardeşim, bak güzel kardeşim. Ben kaç yaşındayım? 33-35 yaşındayım.
30 yaşındayız, tamam mı?
Ben bir 30 yaşına kadar daha yaşarım.
Ben 19 yaşındayım, tamam mı?
Ancak bir iş yeri kurabilirsen, para kazanırsın.
Askere bile gitmeyeceğim, biliyor musun? Aynen.
Ticaret yapman lazım, kafa çalıştırman lazım. Sen böyle elini atacaksın böyle kardeşim, kusura bakma.
Ticaret bak. Ben elimi atarım çünkü elini attığın yerde her şeye kazanırsın.
Ya elini attığın yerde diyorsun da sen şu bu devlette niye dayanamazsın?
Ama bu devlette kazanamazsın bak.
Şu an sen ne güzel duruyorsun bak, giyinişine bak, pantolonuna bak, üzerine bak.
Bak şu an gelişime bak. Nereden geliyorum ben?
Diyorsun ki son model araba var. Değil mi?
Aynen var ama gezemiyorum bak, sorun orada.
Sen memleket nere? Senin memleket nere?
Ben Diyarbakırlıyım.
Ya sen hala gezmenin peşindesin ya. Ya adam
Ya bu gençler gezemeyecekse dayılar mı gezsin?
ya güzel kardeşim.
He?
Bir şey diyeceğim sana.
Ha söyle.
Memleketine gidiyor musun? Gidiyorsun değil mi?
Gidiyorum.
E tamam, yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Nereye gideceksin?
Ya bir ton insan geziyor da sen niye gezemesin? Çocuğun niye gezemesin?
Kardeşim ben de köyüme gidiyorum, mutluyum ya. Önemli olan şey ne? Mutlu olmak, bitti.
Ya mutlu olmak da sen kendi mutluluğunu düşünme.
Yok kardeşim.
Gençlerin mutluluğunu düşün.
Ya gençler mutlu. Benim de iki tane çocuğum var.
Senin çocuğun senin gezeceğin tamam.
İki tane çocuğum var. Onların mutluluğunu düşünüyorum. Onlar da mutlu yani.
Senin çocukların gezemeyecekse bu dünya boşuna, tamam mı dayı? Sen bunu bil.
Yok yok, boş.
Sen gezmeyi boş ver.
Boş boş. Hayır, boş boş konuşmaya gerek yok.
Sen gezmeyi boş ver.
İnan ki hiç konuşmaya.
Çocuğun gezecek.
Bu hayat pahalılığından mutlu musun?
Hayatta mı?
Ha, hayat pahalılığından mutlu musun?
Abicim ben sana diyorum bunlar iki ayda her şey düzelecek.
Her yere benzine, mazota Sen kimi tutuyorsun arkadaş?
2-3 ayda her şey düzelecek.
Ya vallahi şimdi 2 ayda ne izleniyor?
Bu hayat pahalılığını biliyor musun sen?